Diyeceksin. Unutmayı sil aklından. Sen hep beni seçeceksin. İstemeden ellerimiz kopuverdi diyeceksin. Çok önceden kalplerimiz bir çarpardı diyeceksin. Sen hep beni seveceksin. Biri vardı diyeceksin. Doya doya sevemedim. Kıymetini bilemedim. Yıllar geçti göremedim. Çok özledim diyeceksin. Başkasıyla olsa bile onda beni göreceksin. Çaresizlik, pişmanlıkla biri vardı diyeceksin. Çaresizlik, pişmanlıkla biri vardı diyeceksin. Sen hep beni seveceksin. Sen hep beni seveceksin gülüm. Yıllar geçti göremedim, çok özledim diyeceksin. Başkasıyla olsa bile onda beni göreceksin. Sen hep beni seveceksin gülüm. Sen hep beni seveceksin. Unutmayacaksın. Kalbinin bir köşesine kazıyacaksın. Sen hep beni seveceksin gülüm.